The Planes başlıyor.
Evet canlar, bugün savaş uçağı olacağız ve ülkemizi koruyacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Gördüğünüz üzere dostum böyle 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 hemen kalkabiliyoruz. Allah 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 Allah.
Bu nasıl savaş uçağı?
Bu savaş uçağı biziz.
Yarısı iskeletinin yarısı yokmuş gibi duruyor.
Eski zamanlarda savaş uçağı ya. Düşmanlar gelecek şimdi. Düşmanları çarpacağız, yeneceğiz. Yıldızları toplayacağız. Bak diyor burada düşman var diyor. Sen onu yenmezsen diyor o sana füze atıyor.
Allah Allah.
Allah'ım yenemedim.
E yenemedik.
Dur dur dönüp tekrar geleceğim.
Ha biz dönebiliyoruz.
Allah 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 Allah.
İyi bari.
Aa, bomba geliyor.
Kafa attım bombaya, farkında mısın?
Sen bana nasıl bomba atarsın, yanıyorum. Şu bomba da bırakamam. Ha, bomba bırakabiliyormuş.
Atamadım.
Attım ya, ne demek atamadın. Şu yıldızlar toplayıp gideceğim.
Kenarına düştü.
Böyle böyle de şov yapabiliyorum. Bak gördün mü? Süper süper canlar.
Şov derken? Oo, bunların içinden geçiyor.
İniş yapabilmen için bunların içinden geçmen lazım. Nasıl geçeceğim?
Geçeceğim.
Geçerim bence şöyle. Hop. Aa, çarpacağım. <laughs> Güzel.
Sana yol gösteriyor bak.
Güzel. Süper. Öğretti. Tekrardan ne yaptık? Görevi tamamladık. Geri üstümüze geri döndük canlar. Böyle böyle devam edeceğiz de şu an öğretici olduğu için kolay. İkinci bölüm, üçüncü bölüm zorlaşacak.
Uuu, üstümüze geri dön.
Hiç komik değil. Güzel, güzel, güzel ilerliyoruz canlar ama tutturması çok zor oluyor. Bak şu yıldız toplayacağım hemen. Rak- Ay düşman geldi. Yıldızı nasıl alacağım? Ne yap, ne yap? Yendim.
Ne yaptın sen ona öyle ya?
Hiç anlamadım. Yıldızı alayım derken düşmanı yendim. Bu ne? Köprüyü de mi yıkacağız?
Patlatacaksın. Niye köprüyü yıkıyoruz?
Bilmiyorum.
Aha düşüyordun.
Allah! Yere çarpıyordum. Şuraya bomba bırakayım. Görev ya bunlar. Güzel.
He patlat. Ne oldu ki?
Yıldızı alamadım.
Al işte patlattık. Ne oldu?
Yıldızın etrafında geziyor.
<laughs> Yıldızlar geçti diyor.
Alamadım yıldızı.
<laughs>
Güzel güzel güzel. Bak şuraya şunu niye kullanamıyorum ben ya?
E, kullanıyorsun bak ne güzel.
Ha, kullanabiliyormuşum ama uçağı kullanması zor dostum. Kolay mı sandın? Bak şu halkaların arasından gir diyor.
Hop. Hop.
Allah. Allah.
Hop. İyi. İndik.
Süper ya. Mükemmel kullanıyoruz bence. Ama hala öğretici devam ediyor.
Harika.
Halkalar falan var. Bu öğretici bittiği zaman ne olacak bilmiyorum. Bence aşırı zorlanacağız.
Geçiyoruz üçe.
Güzel. Uçağı falan güçlendirebiliyorsak uçağımızı güçlendireceğiz. Niye şunlar var?
Yani güçlendirelim ya.
Bunlar ne işe yarıyor? Böyle kalksam ne olur?
Onlar hava gö aferin. Aferin, yıktın her yeri.
Kendi şeyimize çarptım. Oraya demek hemen kalkış yapmam lazım. Kalkışı da zor oyunun. Direkt kalkamıyorsun bak. Hızlanman lazım o.
Hop.
Güzel.
Yani normalde de uçaklar hemen kalkmaz ya falan.
Aynen aynen. Böyle gerçekçilik katmaya çalışmışlar.
<laughs>
Şöyle, şöyle. Allah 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 Allah. Süper.
Oo, çok iyi.
Az daha çarpıyordum. Çok alçak gitmem lazım.
Burayı niye patlattık?
Süperiz ya. Görev görev hepsini patlatacağız. Bu çok olarak görev.
Görev görevdir. Patlat deyince patlatıyoruz.
Aynen aynen. Süper süper ilerliyoruz canlar. Bence öğrenmişim.
Bence de gayet güzel oynuyorsun.
Bombayı kullanmama gerek. Ay bu buraya benim üstümmüş pardon.
Sen niye kendi üstünü bombalıyorsun?
İndim mi?
Öğrendiğine emin misin sen?
Güzel bir iniş yaptık canlar. Üçüncü bölümü de geçtik. Kolaydı bizim için. Kolaydı.
<laughs> Öğrendin artık.
Süper süper. Bence de öğrendik ama zorlaşacak. Yavaş yavaş karşımıza uçak falan da gelebilir. Gerçek uçak falan gelirse nasıl olacak? Bir de bombayı kullanmayı öğrenemedim. Bombayı kullanmayı öğrenmem lazım. Güzel ilerliyoruz canlar.
Kalkış.
Bombayı deneyeceğim mesela. Şurada bombayı açacağım. Tam üstündeyken. Şimdi.
Komik.
Ay geç kaldım. Şimdi.
Dur geri döneyim. Bami.
Süper. Çok yükseldim ya, alçalayayım biraz.
Hıı, kafan görünce uçuruyorsun uçağı ya.
Aşağıda bak düşman var. Görememiştik onu. Bunlara bence şöyle.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta. Süperiz.
Çok iyi. Bunu var ya gerçek uçaklarda da yapıyorlarsa çok iyi değil mi ya?
Aşırı iyiyiz canlar. Tabii çok iyi. Baksana yaptığım harekete.
Böyle döne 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 vuruyorlar. Wow.
Patlatamadık ama düşmanı indirdik. Güzel. Buraya bomba atacağım.
Düşman gittiyse sıkıntı yok. Yapılar önemli değil.
Piu! Atamadım.
Atamadın.
Piu! Güzel. Biraz kötü attım ama olsun.
Olsun. Bak düşmana geçemeyince geçmene izin vermiyor.
Alçak iniş yapabiliyor muyum? Aynen, geçme iniş e, izin vermiyor. Alçak iniş yapabiliyorum.
Geçmene iniş vermiyor. Evet.
Aynen, kafam inişteydi canlar.
<laughs>
Oyun bayağı zormuş. Öyle göründüğü kadar kolay değil. Yönlendirmesi falan çok zor. Dördü de geçtik.
Çok iyi.
Beşinci levele başladık. Gerçek uçak gelecek diye korkuyorum. Bir de gerçek uçaklarla mücadele ederse. Ay kalkmayı unuttum. Heh, güzel.
Ya bir
Düşünsene uçak kullanıyoruz. Ay kalkmayı unuttum.
bir pilot nasıl diyebilir bunu?
<laughs>
Kalkmayı unut.
Yenemedim. Buna bomba atacağım.
Dön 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 dön. At şimdi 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 şimdi.
Ver. Buna da bomba atacağım. Bomba. Ay füze atacak o bana.
Şimdi.
O bana füze attı.
Ya çok geç o. Al. Şimdi dediğimde atacak.
Ne oldu nanik? Oha burayı kapatmışlar. Ama ben orayı yıkarım. Şu an yanıyoruz.
He. Aa!
Tutturursa yandım. Tutturursa çok az canım kaldı.
Ciao.
Süper süper iş yaptık bence canlar.
Çok az canım kaldı dedi, şu yeşil mi?
Hop. Yan duman çıkıyor. Ben o işi de <laughs> görmemiştim.
Yani.
Şöyle iniş yapabilir miyim acaba?
He, böyle de iniliyormuş.
Profesyonel olduk artık ya. Süper uçağız.
Hayır böyle de iniliyormuş yani. Ne halkalardan geçirdin bizi.
Aynen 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 zorlaştırdınız bizi değil mi? Ay bir şey söyleyeyim, ileride şey falan gelecek sonuçta, boss falan gelecek herhalde.
Nerede bu boss?
Kendi değişik değişik uçaklar alabiliyorsun diyor.
Tam da bu yeşile bir şey yazmaları <laughs> gerekmiyormuş.
Süper. Nasıl yani?
Yeşil butonunda hiçbir şey yok.
He aynen yazmamışlar.
Yani alabilirsiniz şu kadara satın al falan.
Parayla değil, bunlar elmaslaymış canlar. Elmasla güçlendirebiliyormuş. Benim de hiç elmasım yok.
Elması neyle alıyoruz peki?
Aa, altınla güçlendirebildiklerimiz var. Test yapabiliyormuşuz. Nasıl ya?
Ne test? Ne test?
Çok iyiymiş. Görüyor musun? Bu çok iyiymiş.
Test uçuşum şimdi.
Test uçuşu. Bunu istersen diyor alabilirsin diyor. Bu çok iyiymiş canlar ya. Bunu alabiliriz bak. Bunlara böyle para biriktirip altın biriktirip alabiliriz. Daha büyükleri de var. Bunlar ne? En büyüğü test etmek istiyorum.
Hangisi?
Daha nereye gidecek hiç bilmiyorum. Nükleer bomba diyor.
Atom bombası.
Aynen bunu test edeceğim. Bu ne?
At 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 at. Orada varlar ya, atsana yerdekilere.
Bu zaten bir yere attığın zaman her yeri mahvediyor.
Çok iyi. Bundan almak lazım.
Bunu <laughs> almak lazım ne? Bunu alamazsın. Bu çok ilerleyen bölümlerde.
O yüzden böyle beş on tane at bunu.
Bu, bu olduğu zaman zaten yukarıdan geçerken böyle rastgele fırlatman yeterli oluyor. Neyse canlar, biz kendi işimize dönelim. Görev adamıyız sonuçta.
Biz elmasları nasıl alacağız?
Mod derken farklı modlar mı varmış?
Elmas modu varsa alabilir miyiz?
Ben ne modundayım bilmiyorum. Öğretici modda mıyız? Oyunu çözmeye çalışıyoruz. İnşallah düşman... Oh.
Oo.
Aa! Bu ne, ben burada nasıl kaçacağım?
Ohoho.
Ya birini indirdim, biri kaldı. Vurma vurma vurma, uçağıma vurma. Ben sürekli böyle döneceğim mi?
Ohoho.
Hah, güzel.
Döneceğim ben sana, döneceğim.
Bence ileriye doğru atayım tekrar.
Hii.
Füzem yok ki, füzem yok. Güzel. Güzel.
Ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdiye kadar güzel ilerledik. Kaçmayın kaç. Bomba atacaklar.
Siz ne yapıyorsunuz?
Allah'ım orası bomba, kendine attın. Ne oldu?
Kendiniz patlayın.
Kendinize attınız.
Kendiniz patlayın o bombalarla.
Süper ilerliyoruz ama biliyor musun?
Sizi minnak.
Güzel, güzel. Geçtik mi?
Bunlar dış minnaklar değil mi?
Aynen, bunlar dış minnak.
<laughs> Hayır, çok vuruyorlar. Nasıl düştün ya?
Yere çakıldım, geçemedim ya.
Nasıl düştün ya?
Bir daha deneyeceğim canlar. Mod oynaması çok daha güzelmiş. Ve aşırı güçlüler mesela.
Artık biliyorsun, döne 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 sıkacaksın ya. Dön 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 dön.
Şu aşağıdan gideceğim.
Başla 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 başla.
Güzel, burayı indirdik. Şuradan hafiften kalkalım, çakılmayalım.
Tamam. Gerçekten çakılacağım bir yer. Aynı yerde değiliz.
Düşman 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 düşman. Güzel, onu da indirdik.
Düşman çocuğum, düşman yere düşman.
<laughs> Düşman.
<laughs> Yere düşman.
Çok canımı götürdüler.
Uh. Evet. Bak bir de dönüyor ha. Sen niye patladın ikiz kulelere çarpan uçaklar gibi?
Aynen, bayağı zor oldu canlar. Bunu yönlendirmesi de zormuş. Kaldığımız yerden devam edelim. İleride demek ki oyun bayağı zorlaşacak. Süper süper ilerliyoruz.
Tam da bu modları geçince elmas veriyorlar mıydı bize?
Vermediler. Hiçbir elmas vermediler.
İyi de geçmedik ki.
Şu an devam. Geçmedik de bitirmedik de aynen.
<laughs>
Baksana farklı şeyler alabilirsin diyor. Sana bomba atmak istemiyorum ya.
Hmm. Hop. Düşüyordun az daha.
Düşmem ya.
<laughs> Hala aynı espriyi devam ettireceğim de neyse diyorum. <laughs>
<laughs>
Evet, patladın.
Güzel. Şuraya da bir bomba gider.
Uhu, tam üstüne bak.
Süperiz canlar.
Hayır, birine daha kafa attık.
Süper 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 süper. Ha, bu bölüm de kolaydı.
İyi.
Burayı da rahat geçtik. Mesela zorlanacağımızı düşünmüyordum zaten. İnebilir misin artık? Daha gideceğin yer yok.
Yani işte burada duracağım.
İndin mi? <laughs>
Burada duracaksın artık.
Süper süper. Paraları harcayamıyoruz. Paralar ne işe yarıyor onu bilmiyorum. yedinci levele geldik.
Topluyoruz topluyoruz biriktiriyoruz ya.
Elmas vermiyor mesela. Elmas verse olay çözeceğiz.
Bak.
Güzel.
Para topluyoruz.
Şu an çok yükselmeyeceğim mesela.
Parayı harcayacağımız yer yok. Elmas istiyor. Elması alacağımız yer yok.
Aynen aynen, elmas da kazanamıyoruz.
Ne istiyorsun bizden oyunu?
Güzel. Yükselmeyince güzel ilerliyoruz. Motosiklet var mesela aşağıda.
Ya hayır hayır, seni var ya öyle bir vurdu ki aşağılı yukarılı. Çok iyi vurdu yani. E niye atamıyorsun?
Ben burada bunları nasıl indiremiyorum?
Niye atamıyorsun? Pıt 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 lazım.
Denk getiremiyorum ki. Sana bomba bırakayım ya.
Bunu da yanlış yere bırak.
Hiç önemli değil.
Aa, patlayınca sen de gir aralarına patla. Aa, işte böyle demiştim. Vallahi bravo.
Aradan geçemedik.
İyi söz dinledik. Çok güzel oldu.
<laughs> Güzel canlar, yedi zorlaştı mesela. Baksana iyice zorlaştı. Yükselmemen lazım. Ben bombayı mı gereksiz kullanıyorum ya?
Kaçta? Beş tane mi bomba attın?
Kendi şeyimizi de dağıttık, gördün mü?
Aynen.
Ama bomba attık. Aynen, bomba hakkım az.
Ya sen niye kafa atıyorsun o?
Bildiğin götürüyorum, kafa atıyorum ya. Geçemiyorum ki.
Heh.
Yukarıdan başladık, süper.
Artık sen kalkamayacaksın dedi.
<laughs> Yeniden başladık ya.
<laughs> Ben sana diyeyim.
Güzel, burayı indirdik. Burayı da indirdik.
At bomba at.
Güzel. Bomba niye atayım? Kalmadık kimse.
Aa, şey, arabayı şey yaptım zannediyorum. Arabanın gitmesi lazım diye düşündüm.
Bu motosiklet bizi mahvetti ya. Güzel, bunu indirdik.
Az daha çarpıyorduk.
Bunu da indirdik. Buraya bomba bence gider.
Bir yerlerde. Dur, yine bir şey oldu. Al. Tozla duman ettik, hala duruyorsun sen.
Denk getiremiyorum. O zaman sana şu yukarıdan bir bomba.
Hiç de bir şey olmadı. Ya bombalarını boşa harcıyorsun.
Var zaten fazla bomba. Geçerken bile fazla fazla atıyorum, öyle şov yapıyor. <laughs> Canlar, oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.